Doğum eyleminden 15-20 gün önce annenin doğum kanalındaki probiyotik yapı değişmeye başlar. Laktobasiller çoğalır ve anne doğuma hazırlanır. Laktobasiller aynı zamanda bizim yediğimiz ev yoğurdunun içinde de bulunan bakterilerdir. Adeta annenin doğum kanalında bir nevi bağışıklık yoğurdu gelişir. Ve bebek doğum esnasında doğum kanalına girdiğinde saatlerce doğum kanalında kalır ve bütün vücudu bu probiyotiklerle kaplanır. Bebeğin ilk gıdası annesinin probiyotikleridir ve bronşları, mide bağırsak sistemi probiyotiklerle kaplı olarak dünyaya gelir. Bu adeta bir koruma kalkanıdır. O yüzden yeni doğan bebeği biz yıkamayız. Şöyle bir temizleriz, ondan sonra annesinin kucağına veririz. Çocuk probiyotiklerle kaplı olarak dünyaya gelmiştir. Ama sezaryen doğumla doğan bebek annesinin doğum kanalına girmediği için maalesef annesinin bu probiyotiklerini alamaz ve bu koruma kalkanından mahrum olarak dünyaya gelir. Nerede dünyaya gelir? Ameliyathanede. Ameliyathaneler ve hastaneler bizim nazokomiyal enfeksiyon dediğimiz enfeksiyonları yapan son derece dirençli, zararlı bakterilerin, virüslerin olduğu ortamlardır. Çocuk son derece tehlikeli bir ortama doğuyor ve probiyotik kalkanı yok. Danimarkalılar bunu çalıştı. Sezaryenle doğan 2 milyon bebeği tam 35 sene boyunca takip ettiler. Baktılar bunlarda ne oluyor acaba diye. Şunu ispatladılar. Sezaryenle doğan bu 2 milyon bebekte otizm, dikkat eksikliği ve hiperaktivite, mide bağırsak hastalıkları ve alerjiler normal doğumla doğan bebeklere göre kat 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 fazla görülüyor.